Merhabalar, Eylence Reis ben. Bugün 3 Temmuz Özge Ulusoy konuk oldum. Rutin olarak konuşmamız gerekenler vatan sevgimiz, insan sevgimiz, çocuklarla ilgili sevgimiz, hayvanlarla ilgili sevgimiz. Bunun dışında insanların mutlu oluşu, gülüşü, eğlenceli bir şekilde yayınlarda, programlarda, kliplerde olsun. Bunları detaylı bir şekilde konuşuldu. Özge Ulusoy ve ekibine de çok teşekkür ediyorum. Saygı ve sevgilerimi selamlıyorum. Buradan izleyicilerime kucak dolusu saygılarımı, hürmetlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun.
Kadınca TV'de yepyeni bir bölüme hoş geldiniz. Bu bölümdeki konuğumuz güzel klibi ve güzel şarkılarıyla medyanın gündemine bomba gibi düşen Eylence Reis Hakkı Usta. Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim.
Eylence Reis sahne adınız mı?
Evet.
Sizi tanıyabilir miyiz? Bu eğlenceli içerik yolculuğunuz nasıl başladı?
Eğlence içeriğimiz sosyal medyada, özellikle TikTok'ta akşamları saat 9'da canlı yayın yapmak, insanları güldürmek ve eğlendirmek, gırgır şamata muhabbet gibi.
Hı hı. Hı hı.
Bunun dışında dışarıda, dış alanlarda kliplerimizi oluşturmak, insanların gözünde her zaman bir adım daha öne gitmek.
Hı hı. Peki nasıl yaptınız? Yani nasıl başladınız buna? Ben hem mizah yapacağım hem şarkı söyleyeceğim. Yani aslında bu eğlence sektörüne nasıl girdiniz?
Eğlence sektörüne 4 yıl önce başladım.
Hı hı.
İlk önce Instagram'dan başladım.
Hı hı.
Instagram'da,
Kendi kendinize bir anda yayın yapmaya mı başladınız?
evet, Instagram'da canlı yayın yapmaya başladım.
Hı hı. Hı hı.
Böyle şarkılar ufaktan söyleyip paylaşmaya başladım. Sonra bizim arkadaş çevremiz dediler ki sizin bu yani yeteneğinizi değerlendirelim.
Hı hı.
TikTok'ta sayfa kuralım. En azından emeğinizin karşılığını oradan da alabilirsiniz, temin edebilirsiniz.
Hı hı. Hı hı.
Ben de okey. TikTok sayfasını kurduk, güncelledik. Oradan yayınlara devam ediyoruz.
Ciddi bir izlenmeniz var değil mi yanılmıyorsam?
Tabii ki.
Bir de Kral Alucra'nın sesi, doğru mu telaffuz ettim?
Doğrudur.
Nedir bu? O sesi taşıyorsun.
Kral Alucra'nın sesi Alucra Giresun'a bağlı bir ilçe.
Anladım. Hı hı.
Biz de Alucralı olduğumuz için Kral Alucra'nın sesi yaptırdık.
Hı hı.
Bunu da bizlere, evet, bunu da bizlere Erzincan Özel Harekat Birliği'ne de teşekkür ederim.
Anladım. Yayınlarınız onun üzerinden oluyor yani. Anladım. Hı hı.
Onlar kendileri hediye olarak bize yaptırdı, gönderdiler.
Aa, ne kadar güzel.
Sağ olsunlar.
Selamlarımız olsun buradan. Peki içeriklerinizde mizah, müzik, vatan sevgisi ve duygusallık var. Bu dengeyi nasıl kuruyorsunuz? Yani aslında doğallıktan mı geliyor, spontane mi?
Doğallıktan, tamamen doğallıktan.
Hı hı.
Yayın akşamları saat 9'da yayına girdiğimizde bizim kesinlikle ve kesinlikle kırmızı çizgimiz yani insan ayrımcılığı yapmamak, memleket ayrımcılığı yapmamak, cinsiyet ayrımcılığı yapmamak, ırkçılık yapmamak.
Hı hı. Hı hı.
Bu şekilde terazi şükürler olsun bu zamana kadar dengeledik.
Aslında doğaya, canlılara, insanlara hem de hümanizm bir yaklaşımla, hümanist bir yaklaşımla yaklaşıyorsunuz.
Tabii ki bizim Kelkit Vadisi ama bizim içerimiz genel yöresel.
Hı hı. Hayvanlara ve çocuklara olan sevginizi sık sık içeriklerinizde hissediyoruz.
Çok seviyorum. Hayvanları ve çocukları çok seviyorum.
Ne güzel.
Evde zaten kedicik hayvanımız var.
Ah ne güzel.
Çocukları çok seviyorum. Yolda, izde gördüğümde kendimi onların seviyesine alıyorum.
Hı hı.
Onlarla arkadaş oluyorum.
Yaşıt gibi hemen onlarla.
Dertleşiyorum, konuşuyorum.
Hı hı.
Ağlayan bir çocuk görsem kesinlikle çok üzülüyorum.
Ne güzel. Peki yolda tanındığınızda, sizi tanıdıklarında neler hissediyorsunuz?
Bizi tanıdıklarında çok güzel bir duygu. İnsanlar tanımak istiyor, çay içmek istiyor, kahve içmek istiyor, resim çekilmek istiyor. Gerçekten güzel bir duygu.
Ne güzel.
Yani bir adım insanların olabildiğince gözüne de girmiş hissediyorum.
Sevilmek güzel bir duygu zaten. Hı hı. Peki vatan ve bayrak sevgisi sizin için ne ifade ediyor? Bu konularda içerik üretiyorsunuz.
Vatan bayrak sevgisi çocukluğumdan beri ben vatanıma, bayrağıma aşığım.
Çok şükür, çok güzel bir ülkede yaşıyoruz.
Aşık bir insanım. Buradan şunu söylüyorum. Bu ay yıldızlı bayrağımıza, vatanımıza bir selam değil, bin selam olsun.
Kesinlikle öyle. Hem bayrağımıza hem vatanımıza hepimiz çok bağlıyız. Öyle de olmaya devam edeceğiz. Peki sizi en çok ne güldürüyor? Siz insanları eğlendiriyorsunuz ama siz nelere gülüyorsunuz? Neleri izliyorsunuz?
Gırgır şamata, gırgır şamata, muhabbet böyle kahkaha, komedi sözler, komedi sözler, evet, eğlence hareketler.
Hı hı. Kalabalık şeylerden mi hoşlanıyorsunuz? Hı hı. Hı hı. Öyle şeyleri izliyorsunuz. Peki sosyal medyada içerik üretmek aslında dışarıdan kolay gözüküyor ama içinde olanlar biliyor, bir emek istiyor. Bir gününüz nasıl geçiyor? Nasıl hazırlanıyorsunuz yayınlara?
Tabii ki çok zor. Dışarıdan göründüğü gibi değildir. Hiçbir şey hani baktığımızda davulun sesi hoş gelir ama asla böyle bir şey değil.
Hı hı.
Her şey farklıdır. İçine girdiğinizde değişiyor. Yeri geliyor yorgun oluyoruz, yeri geliyor sıkıntılar yaşıyoruz. Klibi sağ selim güzel bir şekilde tamamlayabilecek miyiz, temin edebilecek miyiz, insanlara ulaştırabilecek miyiz?
Hı hı.
Yani gerçekten kolay bir şey değil.
Öncesinde bir çalışma var tabii ki.
Tabii ki.
Şimdi hemen hem sevdiğim bir arkadaşım var, Hayrettin'e ve Kaos Show'a da bir selamımız olsun. Oradaki deneyiminizden biraz bahsedebilir misiniz?
Oradaki deneyimimizde Hayrettin ile Kavuş'u bizlere ulaştılar.
Hı hı.
Kendilerine teşekkür ediyorum. Selamlar olsun.
Selamlarımız.
Hayrettin Sov'a gittiğimizde Hayrettin ile Kavuş'u bizden şunu istediler. Valizden çıkmamızı ve valizden çıktığımız zaman Bir Arak Ver şarkısıyla, parçamızla devam etmemize bu şekilde.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Peki kamera arkasında nasıldı? Oradaki ekiple ilişkiniz nasıl geçti?
Kamera arkasında oradaki çalışanlarımın ilgi alakası gerçekten çok güzeldi.
Öyle. Çok güzel bir ekip zaten.
Ben herkese de teşekkür ediyorum. Saygı ve sevgilerimle, dualarla selamlıyorum.
Hı hı.
Yiyecek, içecek her şey ilgi alakası süperdi kamera arkasında.
Ne güzel. İyi ağırlandınız yani.
Kamera önü derseniz gerçekten muhteşemdi.
Eğlenceli değil mi?
Eğlenceliydi. Bu Temmuz, Ağustos tekrardan Hayrettin ile Kavuşu'ya katılacağız.
Hı hı. Katılacaksınız inşallah.
Şu an sezon finaline girdi.
Peki bir anda bir viral olan videonuz oldu mu? Yorumlar sizi etkiliyor mu?
Şöyle söyleyeyim. Bundan 2 hafta önce Eminönü Galata Köprü altında çekmiş olduğumuz klip.
Hmm.
Yani bu gerçekten güzel bir performans oldu.
O viral oldu. Hı hı. Ben de bakacağım.
İzlenme açısından, yorum, beğeni açısından, insanların da paylaşma açısından gerçekten çok güzel bir performans oldu. Ben buradan bütün sosyal medya izleyicilerime, sevenlerime, sevdiklerimize, hayranlarımıza şükran dolusu selamlarımı, saygılarımı gönderiyorum.
Hepimizden olsun o zaman.
Ben her bir izleyicime minnettarım. Hepsine de gerçekten samimiyetimle teşekkür ediyorum.
Hepimiz öyleyiz. Onlar olmasa biz olmuyoruz. Peki buradan başka söylemek istediğiniz bir şey var mı seyircilerimize?
Buradan başka söylemek istediğimiz bir şey,
Canlı yayınları hatırlatabilirsiniz.
şöyle söyleyeyim. Karadeniz benim memleketim.
Hı hı.
Bir tarafım Trabzon, bir tarafım Giresun, Alucra.
Selam olsun. Giresun.
Ben her iki memleketime de ve dünyanın, Türkiye'min dört bir yanına selamlar olsun. Sizlere selamlar olsun. Hepinize selamlar olsun. Ben herkesi çok seviyorum. İnsan olan gerçekten başımızın tacıdır. Ben şu sözü veriyorum. Bugün bizim akrabamız, eşimiz, dostumuz, kardeşimiz, arkadaşımız nasılsa yarın da aynı şekilde olacak.
Kesinlikle öyle. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Projelerinizi takip ediyor olacağız. Kadınca TV'de bir bölümün daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.
Tellere Ol da git. Aşkımı bilmeyen zalim. Kapı kapı, sokak sokak, sürüm sürüm sürün yarim. Kapı kapı, sokak sokak, sürüm sürüm sürün yarim. Merhamet dileme benden, buz gibi soğudum senden. Merhamet dileme benden, buz gibi soğudum senden. Her cefana ben katlandım, sefayı ellerle sürdüm. Yazık değil miydi bana? Sürüm sürüm süründürdün. Günah değil miydi bana? Sürüm sürüm süründürdün. Merhamet dileme.